arsaVev'in değerli yöneticileri, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, kulübümüzle arsaVev arasında gerçekleştirilen sponsorluk anlaşmasının imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol takımımız ve arsaVev arasında gerçekleştirilen sponsorluk anlaşmasının imza töreni az sonra gerçekleşecek. Öncesinde konuşmalar yapılacak. Ben ilk olarak konuşması ve görüşlerini bizlerle paylaşması için sözü Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a bırakmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli taraftarlarımız, kongre üyelerimiz, yönetim kurulu üyemiz Simla Türker Bayazıt, voleybol takımlarımızın sportif direktörü değerli Darek ve kıymetli iş ortağımız arsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Öztürk ve arsaVev Genel Müdürü Cem Ergüven, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün kulübümüz için önemli bir sponsorluk anlaşmasının imza töreni için yine bir aradayız. 1907 tribünündeyiz. Gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren ArsaVev'in logosu 2023-24 sezonu boyunca Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol takımımızın taytlarında yer alacak. Hepinizin bildiği üzere arsaVev ile çok kısa bir süre önce kadın futbol takımımıza vermiş oldukları destekten, sponsorluk anlaşmasından dolayı yine burada imza töreni için bir aradaydık. Anlaşmamızın her iki taraf için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve Cumhuriyetimizin 100. yılında Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol takımımızın şampiyonluklarını, kupalarını, başarılarını hep birlikte kutlamak dileğiyle diliyorum ve bugün ayrıca kulübümüz için çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümüne sayılı günler kala çok kıymetli bir adım attık ve atamızdan aldığımız bu ulusa ve ülkeye hizmet görevi bitmez bilinciyle binlerce sporcunun yetişmesinde ve bayrağımızın göndere çekilmesinde pay sahibi olan dünyanın en büyük spor kulübü olarak sorumluluklarımızın farkındayız dedik ve bir karış toprağı vatanımız yapanlara sonsuz saygıyla mesajı ile ülkemizin 81 ilinden ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nden toplam 82 çocuğumuza Cumhuriyet bursu verdiğimizi duyurduk. Kulübümüzün bu duyurusunun ardından başta teknik direktörümüz İsmail Kartal olmak üzere futbol takımımızın tüm oyuncuları Mert Hakan, İrfan Can Kahveci, Cengiz, Dzeko, Livakovic, İrfan Can Eğribayat, Samet, İsmail ve Ferdi, voleybol ve basketbolda kaptanlarımız Eda Erdem, Melih Mahmutoğlu, Alperi Onar, Hasan Yeşilbudak ve daha pek çok sporcumuz o kadar anlamlı şekilde sahiplendiler ki Fenerbahçe çatısı altında ve bu camianın bir parçası olmanın ne anlama geldiğini hep beraber bir kez daha yaşamış olduk. Ayrıca sponsorlarımız Tüpraş, Aygaz, Opet, Parolapara, Otokoç, Pürsu, Petrol Ofisi, Mold Yapı ve Peker İnşaat markaları da çok güzel mesajlarla sonsuza dek Cumhuriyet burs projemize biz de varız dediler. Attığımız bu kıymetli adımda yanımızda olan tüm sporcularımıza, büyük camiamıza, sponsorlarımıza en içten duygularımla kulübümüz adına teşekkür etmek istiyorum. arsaVev'e bir kez daha ailemize hoş geldiniz diliyorum ve sözlerime son verirken Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol ve Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol takımlarımızın sponsorluk anlaşmalarına ilave olarak başka bir konuda daha arsaVev ile iş ortaklığı için mutabık kaldığımızı açıklamak istiyorum. Potansiyel arsalar üzerinden hem üyelerimizin, taraftarlarımızın hem de herkesin uygun fiyat ve koşullarla arsadan ev sahibi olabilecekleri bir işbirliği hususunda prensipte anlaşmaya vardık. Daha detaylı bilgilendirmeyi ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda duyuruyor olacağız. Kendilerine, Büyük Fenerbahçe ailemize tekrar hoş geldiniz diyorum ve anlaşmanın her iki taraf için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yönetim Kurulu üyemiz, voleybol takımlarımızdan sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Simla Türker Bayazıt'a sözü bırakmak istiyorum.
Teşekkürler. Saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları ve ekranları başlarında bizleri izleyen değerli Fenerbahçe ailemiz. Bugün Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol takımı olarak yeni bir işbirliğinin duyurusunu yapmak için buradayız ve bunun mutluluğunu içtenlikle yaşıyoruz. arsaVev firması ile imzaladığımız sponsorluk anlaşmamızla arsaVev logosu takımımızın taytında yer alacak. Bu anlaşmanın takımımızın başarılarına ve hedeflerimize ulaşmamızda bize büyük bir katkı sağlayacak. İki kurum arasındaki bu işbirliğinin uzun soluklu ve başarılı olmasını dilerken arsaVev'e ailemize bir kez daha hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca kulübümüzün Cumhuriyet'in 100. yılı için attığı adıma dair ben de bir parantez açmak isterim. Sevgili Genel Sekreterimizin de vurguladığı gibi Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümüne, ikinci yüzyılımıza girmeye sayılı günler kala anlamlı bir adım daha attık.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza eğitim bursu vereceğimizi açıkladık. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak spor alanlarında lokomotif olduğumuz gibi milli değerleri yaşatan, topluma dokunan, gençlere destek veren projelerinde parçası olarak ülkemize faydalı olmayı en önemli görevimiz ve sorumluluğumuz olarak kabul ediyoruz. Türk Eğitim Vakfı aracılığıyla hayata geçirdiğimiz bu kampanya sporcularımızın, kaptanlarımızın, sponsorlarımızın ve camiamızın ilgisi ve desteğiyle çok büyüdü ve daha da büyüyeceğine inanıyoruz. Buradan bu yüzden bir kez daha mesajımızı iletmek istiyorum. Camiamız ve Fenerbahçe vesilesiyle bu projemizi duyan ve imkanı olan her bir vatandaşımız ülkemizin gençleri için attığımız bu adımın bir parçası olsun. Sonsuza dek Cumhuriyet. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz de Sayın Simla Türker Bayazıt'a teşekkür edelim konuşması için. Ve şimdi de arsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Öztürk'e sözü bırakmak istiyorum.
Evet, herkese merhabalar. Fenerbahçe Kulübümüzün değerli yöneticileri, değerli basın mensupları, Fenerbahçe TV'den canlı olarak bizi izleyen değerli Fenerbahçe taraftarları. arsaVev olarak geçen ay yine bu çatı altında başka bir sponsorluk anlaşması için bir araya gelmiştik. Bugün Fenerbahçe Kadın Futbol takımımızla imzaladığımız sponsorluk anlaşmasını Fenerbahçe Kadın Voleybol takımımızda taçlandırıyoruz. Özellikle bu sene voleybol ülkemizde çok önemli, birleştirici bir güç oldu. Fenerbahçe kaptanı sevgili Eda Erdem liderliğinde kadın voleybol milli takımımız adeta bir destan yazdı. Cumhuriyetimizin 100. yılında hepimize unutulmaz bir gurur yaşattılar. Atatürk'ün kızları elde ettikleri bu büyük başarılarla toplumumuzu birbirine kenetlediler. Biz de insanlarımızı birbirine bağlayan bu büyük başarıları desteklemek adına Fenerbahçe'mizin her daim yanındayız. Biz de bir gayrimenkul şirketi olarak yuvayı dişi kuş yapar gerçeğiyle özellikle sporda kadın branşlarını destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. Türkiye'de konut edinmeye dair önemli bir problem yaşadığımız bu dönemde insanları arsadan ev sahibi yaparak bu soruna çare etmeye çalışan şirketimiz bu sponsorlukla daha geniş kitlelere sesini duyurarak daha çok insana çözümler sunmayı hedeflemektedir. Ayrıca biraz önce Burak Bey'in söylediği gibi kulübümüzle prensipte anlaştığımız işbirliği hepimizi çok ciddi bir şekilde heyecanlandırmakta. Hem kulübümüze hem de şirketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ayrıca Fenerbahçe Spor Kulübü'nün dün duyurduğu Cumhuriyetimizin 100. yılında 81 il ve yavru vatan Kıbrıs'ta çocuklarımıza verecekleri 82 bursa biz de bugünün anısına 18 adet katkı sağlayıp Cumhuriyetimizin 100. yılında bu sayıyı 100'e çıkarıyoruz. Bu amblemin yanında olmaktan da büyük bir gurur duyuyoruz. Ben Bülent Öztürk olarak 45 yaşındayım. Kendim bildim bileli de çok çılgın bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ben kendim bildim bileli bu kulübün içerisinde iyilikler ve iyiler hep oldu. Hepimizin bildiği bir gerçek vardır ki iyiler ve iyilikler her zaman kazanır. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bülent Öztürk'e teşekkür ediyoruz konuşması için. arsaVev Genel Müdürü Sayın Cem Ergüven'e sözü bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Saygıdeğer misafirler, değerli kulüp yöneticilerimiz, ekranı başında izleyenler, Fenerbahçe ailesinin üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizlerle tekrar bir arada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Biz Türk kadın futboluna, Fenerbahçe Kulübü'ne verdiğimiz desteğe ilave olarak voleybol kadın takımına verdiğimiz destekten inanılmaz gururluyuz. Evet, kadınlarımızı ve kadın sporcularımızı desteklemekten inanılmaz onur duyuyoruz. Ülkemiz dünyaya bu ülkenin aynı zamanda bir voleybol ülkesi olduğunu hatırlattı. Eda kaptanımızın liderliğinde milli kadın voleybol takımımız inanılmaz büyük bir başarıya imza attı. Tarifi mümkün olmayan bir mutluluk yaşattı bizlere. Bülent Bey'in dediği gibi Ulu Önderimizin tariflediği karakter yapısıyla, zeki, çevik, ahlaklı, özellikle ahlaklı karakter yapısıyla çağdaş Türk kadınını sahalarda temsil eden tüm sporcularımızı yürekten kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aynı zamanda çok değerli kulübümüz Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yılına en ihtişamlı vurguyu yapan kurumların bence başında geliyor Fenerbahçe'miz. Bunun yanında ufak da olsa bir katkıda bulunabilmek bizler için çok çok değerli, çok onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Heyecanlıyım, belli oluyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Saygı, sevgiyle selamlıyorum herkesi.
Sayın Cem Ergüven'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Voleybol takımlarımızın sportif direktörü Dariusz Stanicki. Ona da sözü bırakmak istiyorum. Neler söylemek istersiniz bu güzel birliktelik ve gün için?
Herkese merhabalar.
Yeni sponsorumuza arsaVev'e çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok 2 gün sonra çok önemli bayramımız bize bekliyor. Ve bu Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yıl içinde hep beraber yürüyeceğiz. İnşallah çok başarılı olacağız birlikte. Nice kupalara diyorum. Ayrıca başka bir şey söylemek istiyorum. Ben 91 senesinde Türkiye'ye geldim. Oyuncu olarak geldim. Salonlarda bir güzel yazı gördüm her zaman. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Mustafa Kemal Atatürk.
Sportif Direktörümüz Sayın Dariusz Stanicki'ye de teşekkürlerimizi sunalım. Konuşmaların ardından dilerseniz şimdi imzaları birlikte atalım. Sayın Genel Sekreterim.
Cihatlar, lefterler, canlar, fikretler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk.
Sponsorluk anlaşmasının kulübümüze ve arsaVev firmasına hayırlı olmasını diliyoruz. Kulübümüzün arsaVev firması için hazırlamış olduğu çok kıymetli bir hediye var. Onu da takdim edelim. Voleybol takımımızın, Fenerbahçe Opet'in takım kaptanı Eda Erdem Dündar'ın formasını tüm sporcularımız imzaladılar. O formayı şimdi takdim edeceğiz.
Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor. Şut ve gol, alır geliyor.
Bu anlamlı hediyeyi alalım. arsaVev firmasının da kulübümüze, Genel Sekreterimiz ve Sayın Simla Hanım'a, Burak Bey'e birer hediyeleri olacak.
Cumhuriyet Ateşi gerçekten çok anlamlı ve özel bir hediye. Teşekkür ediyoruz. Simla Hanım'a da Samsun gemisinin rotası şu an takdim ediliyor. Dariusz Stanicki'ye de zaman kapsülü, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının anlatıldığı çok anlamlı bir hediye. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, arsaVev firmasının değerli yöneticileri, basın mensubu arkadaşlarımız ve kıymetli misafirlerimiz, bir sponsorluk anlaşması imza töreninin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sen bir çocuk gülen yerinde durmaya.